Arkadaşlar merhaba. Bulaşık makinesi neden yerlere su akıtır? Bununla alakalı videolar mevcut ama bazı şeyleri atlamışlar. Çoğu kişi işte bulaşık makinesinin içinde, tabi bu da bir sebep olabilir. Şurada <clears throat> bir contamız var arkadaşlar. Bu conta eğer eskirse buradaki su aşağıya kapaktan akacaktır. Ama siz contayı değiştirdiniz ya da büzüşmüş olduğunun için değiştirdiniz, yine devam etmekte. Şimdi bunun bir başka sebebi daha var. Tabii işte ne bileyim, bunun arkası delinebiliyor bazen. Koyduğunuz parlatıcıyla alakalı. Komple kasaya deliyor. Buradan su akıtabilir. Şimdi arkadaşlar mesela buradaki içinde bulunacak su miktarı, örnek veriyorum, şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Şuralar olması gerekiyor. Ama bu su miktarı yüksekse buradaki su <clears throat> makinenin alt tarafında şöyle, burada şimdi normalde taban var. Ben bunu sökmüştüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakın şöyle bir sistem var. Bu alt kapağın üzerine şöyle bağlı. Eğer ki içerideki su miktarı belli bir seviyenin üstüne çıkarsa burada tahliye hortumları mevcut. Ve buradaki su alta doluyor, yani taban kısmına doluyor. Yani bu makinenin dışında aşağıda, yani eve su basmasın diye buradaki su bu aşağıda bir şöyle bir oyuk var bunun montelendiği yer. Oraya su doluyor. Bu sefer su dolduğu zaman bakın şurada buradaki köpük sudan dolayı yukarı çıkıyor ve makinenin çalışmasını durduruyor. Çünkü her taraf su basmasın diye. Şimdi bu suyun basmasının diğer sebebi de arkadaşlar. Şimdi makinenin yan kapağı mevcut. Pardon. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu yan kapağının üstte vidaları var. Sökülmüştü zaten. Ben sökmüştüm. Şurada işte şurada bir tane var. Şu yanlarda var. Makineyi ben söktüm. Şimdi şurada arkadaşlar bakın şimdi bu yan bölgede her cihazda mantık aynı ama şimdi şurada bakın.
Şimdi arkadaşlar bu bakın kart var burada. Şu bunun açılması da şu şekilde bakın. Şurada iki tane tırnak var. Biri burada, biri burada. Bunları işte bir bıçak yardımıyla çekip şurası da yani tersten açmayın. Bu bölge açılmaz, kırılır. Burada arkadaşlar bir bağlantı var. Şimdi şu arkadaşlar şurada bir tane dönen manyetik olan bir mıknatıslı bir şey var. Su geçiyor. Buradan su geçiyor. Buradaki mıknatıs döndükçe bu kartın üzerinde çok basit bir manyetik anahtar var. Cam anahtar. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Şu zaten 2-3 lira bir şeylik bir parça. Çok pahalı bir şey değil. Ya da direkt kartı da alabilirsiniz. Servisinde de şu an güncel fiyatı o 40 lira olması lazım. Evet, 40 liraya getirdik. Buradaki su sayacı yani <coughs> buradan su geldi. <coughs> Su dolarken arkadaşlar buradan bunun içindeki fan yani pervane gibi <coughs> değirmen gibi düşünün. Burada kaç tur atarsa işte atıyorum 10 tur sonra kesecek. Duracak makine. Zaten makinenin 10 tur sonra istediği seviyeye gelmiş olacak su. O zaman kesecek. Ama bu switch, cam switch bozuk olursa bunu maalesef 10 tur değil 20 tur yapacak. Bu sefer su içine fazla gelecek. İçeriye gelen su da bu sefer alt kısımdan buradan aşağıya su basacak. Yani siz buradaki yani şeyi değişseniz de bu düzelmeyecek arkadaşlar. Şimdi parçamızı takalım. <clears throat> Servisinden gelen parça arkadaşlar. Bu şekilde. Biz şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz ve arızamızı gidermiş olacağız. Hemen değiştirelim. Evet, şimdi bu parçanın yenisini buraya takalım. Bakın arkadaşlar şurada yanlış takmayın. İki tane çıkıntı var. Bunlar direkt zaten orta deliğe geçiyor. Ondan sonra bu kapağı buraya kapatıyorsunuz. Sabit durması için. Evet arkadaşlar montajını yaptık. Şurası içeride olacak. Bunları tıklamayla giriyor. Açarken arkadaşlar bakın bu kısımdan açıyorsunuz. Bu şekilde açılacak. Ona dikkat edin. Burayı açarsanız kırarsınız. Bir daha da takamazsınız. Evet arkadaşlar suyun fazla almasının sebebi bu. Yani bu su akmasına sebep. Bir başka sebep de arkadaşlar olabilecekler. İlla ki cihaz çalışırken alt tabakayı söküp nereden su geldiğine bakabilirsiniz.
Bazen arkadaşlar burada işte patlayan yerler olabiliyor. Ya da şu boru burada patlayabiliyor arkadaşlar. Ama bizim sıkıntımız şu an bununla alakalı değil. Buradaki borulardan da çok patlıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Borularda patlak yoksa dediğim gibi arkadaşlar bu sizin çözümünüz olacaktır. İşte bakın buradaki su mevcut bakın. Su basarsa zaten buradaki sular içeriye gelecek. Ve bunun içinden çıkacak. Damlaya damlaya bakın hala damlıyor. Bunun altındaki oluğa su dolduktan sonra buradaki karton yukarı kalkacak ve cihazın durmasını sebep olacak ve cihaz çalışmayacak. Bunu eğer cihazınız durduk yere duruyorsa emin olun bir su kaçağı vardır. Şu an bu cihazın altı açık. Normalde burada bir panel var. Panelin üstüne de bu geliyor. Göremezsiniz. O panelde su birikir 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 sonra aşağı akmaya başlar. Eğer fark edemezseniz. Evet arkadaşlar, şimdi Arçelik'te bu şekilde arızamızın sebebini size anlattım. Sadece içerideki <clears throat> yani içindeki buradaki lastiği değiştirerek çözümü ulaşamayan arkadaşlar bu sayede çözümüne ulaşabilirler. Ve bir ikinci neden de arkadaşlar, ikinci boruyu söylemiştik zaten, patlayabiliyor, içinden kapağın içine su giriyor. Bir de arkadaşlar bakın <clears throat> şuradaki dönen aparatlarımız fiskiyeler. Eğer bu araları çok açıksa arkadaşlar, bu aralarındaki fiskiyenin çok hızlı bir şekilde kapağı vurup aşağı akmasını sağlar. Arkadaşlar evet, lastik değiştirerek çözüme kavuşamayanlar buradaki su sayıcı diyoruz arkadaşlar biz buna. Dışarıdan gelen suyu sayıp içine veriyor. Fazla miktarda verdiği zaman su ne olacak? Aşağı akacak. Ya da buradaki fiskiyeler arkadaşlar araları açık olabilir. Üstteki de aynı şekilde. İki fiskiyenin araları çok açıksa yapar. Buradaki lastik yapar. Lastiğin fiyatı serviste arkadaşlar 30-35 lira bir şey. Yani su akıtmasının sebebi arkadaşlar olabilecek ihtimaller bunlar. Tabi cihazınızda delinmiş bir işte aksamlar olmadığı sürece bu şekilde işlemlerinizi çözebilirsiniz. Umarım bu video sizin için Fayda sağlamıştır. Detaylarını anlattım. Basit bir şekilde yani 40 liraya işte 30 liraya işinizi çözebilirsiniz. <clears throat> Lastikler internette mevcut ama bence yan sanayi almayın. Servisten alın çünkü servistekilerin yapısı biraz daha elastik. İnternette orijinal olmayanlar biraz daha serttir. Elastik olduğu için arkadaşlar mesela sıcaktan ilk başta biraz daha böyle ufaktır. Sıcak yani kullandıkça bu daha çok yerine oturmaya başlıyor. Biraz daha genleşiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaki değiştiğimiz parça da arkadaşlar aynı şekilde 40 liralık parçadır. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Evet. Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi burada şu panel şöyle inen bir panelimiz var. Ön panel. Bu sökülü şu anda ve bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Sanki kapaktan sızıyormuş gibi. Çünkü bu gömme bir bulaşık makinesi olduğu için sanki kapağın lastiklerinden sızıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve buradaki metalin buradan akıyor aşağıya. Şimdi bu normalde burada böyle bir havada kalıyor. Yani <clears throat> altına gelen bir teneke blok var. Bu da onun üzerinde kaldığı için buradaki teneke bloktaki su yukarı doğru kalkıyor ve daha sonra buradan aşağı atlıyor. Sanki kapaktan geliyormuş gibi gözüküyor. Halbuki kapaktan değil. Buradaki yani cihazımıza gelen su miktarı fazla olduğundan dolayı buradaki hortumlardan fazla su buradaki taşma switch'imize geliyor. Yani cihaz, yani daha doğrusu eve su basmasın diye buradan su süzüldü mü alttaki taban kapakta duruyor. <clears throat> Ve bu bakın şuradaki, evet görüyorsunuz değil mi? Bakın. Çalışıyor yani demek oluyor bu. Bu şekilde evinize su basmasını engellemek için yani. Yani buradaki hortumları kontrol edebilirsiniz. Su akan cihazlarda ya da alt tabanı açarak <clears throat> cihaza nereden su aktığını görebilirsiniz. Bazen üst yani makinenin tabanı patlayabilir, delinebilir. Bunlara bakmanız gerekiyor. Evet, cihazımızı bu şekilde sadece Su sayacının su sayaç kartını değiştirerek biz bu su kaçağını engellemiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer lastikten değil su sayaç kartına arıza çıktı. Halbuki her su akıntısı sayaç buradaki kapaktaki plastikten değildir arkadaşlar. Evet, şimdi cihazımızı test edeceğiz. Bakalım bir sorun var mı göreceğiz. Teşekkürler. Arkadaşlar cihazımızı test ettik. Evet. Bakın. Arkadaşlar 1 gram dahi su akıtma işlemi yapmadı. Kesinlikle yapmadı. Gördüğünüz gibi. Şu an makinemiz sapasağlam çalışmaktadır. Şimdi bitecek. Sanırım bitti. Evet. Evet arkadaşlar. Makinemiz arkadaşlar 9280 YLI. Şimdi içini açıp bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeride de hiçbir şekilde su kalmamış. Eğer ki su kalmış olsaydı zaten başka bir problem. Burada yani yüzeyde su kalmaması gerekiyor. Boşaltmış olması gerekiyordu. Eğer ki boşalmamış olsaydı gider, yani gidere atan su pompası var. O bozulmuş olabilirdi. Evet arkadaşlar. Yaptığımız işlem, bakın buradaki, evet arkadaşlar, buradaki lastiği değiştirip de çözüm olamayan arkadaşlar sağ taraftaki cebi söküyorsunuz. Orada gördüğünüz su sayaç kartını değiştiriyorsunuz. 40 liraya bu işlemi çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın artık cihazımız gayet güzel çalışıyor. Gayet de temiz. Hiçbir şekilde su da akıtmadı. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.